Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Astroneer'e başlıyoruz. Ne güzel söyledim lan. Astroneer'e başlıyoruz arkadaşlar. Yeni serimiz hayırlı olsun. Güzel bir oyun. Çok seviyorum ben Astroneer oynamayı. Yani tabii bu videoyu bir sene önce çekseydim çok daha fazla eğlenirdim. Bir sene önce ben oyunu oynadım. Bayağı bir oynadım. Çoğu şeyi biliyorum tabii. Bazı şeyleri de unuttum. İyi. O yüzden iyi yani. Ve şaşıracaksınız ama bu oyunda crack değil. Evet. Bir baktım Xbox Game Pass'te varmış. Şimdi ihtiyacım olan şey ne biliyor musunuz? Ses ayarları nerede? Bu arada az önceki Antinet videosunda ki o video lanet olsun. Hani gerçekten hani hayatımda hiç bu kadar sıkılmamıştım. Niye tıklayamıyorum lan hiçbir şey? Tıklayamıyorum lan oyunu. Alo. Heh, geldi. Şimdi burada mesafe detayı yüksek kalite modu he. Açarım aslında da gerek yok. Şimdi videoda açmayalım. Sıkıntı çıkmasın. Yani size ses nasıl geliyor bilmiyorum. İnşallah iyidir. Peki. Aa, save'im duruyor lan. Ben en son bunu seçmiştim. Kayıtlı oyun da duruyor. Bunu fark ettim. Neyse. Biz sıfırdan başlayalım. O sayıda büyük ihtimal öbür gezegene gitmiştim çünkü. Ve evet dostlar. İlk gezegenimize iniş yapıyoruz. Ama buraya bırak, buraya bırak. Vallahi buraya bırak. Aha. Çok güzel. Boom. Evet, oyun performans testi. Şöyle küçük bir şey yapalım. Peki. Güzel. Oyun kasmıyor. Şimdi kontrolleri hatırlıyor muyum? Heh, E ile bunu açıyoruz. Falan filan. Görevlerimiz var. Her şeyi görevlerden yapalım. Gel. Oksijeneratörü aç. Oksijeneratörü barınağı kur. Oksijeneratör ne? Heh, bu. Açalım.
Yazıcı enerjisini, ha, yazıcıyı da bağla. Yazıcı bu değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar oyunu neye bastım ben? Ha, R ile pusulaya basıyormuşuz. Oyunu daha önceden oynamayan arkadaşlar için, izlemeyen arkadaşlar için anlatayım. Çok hafif bir kulaklık sesini kısayım. Şimdi dostlar, bu yazıcı dediğimiz şey bizim temel craft şeyimiz. Minecraft'taki crafting table gibi düşünün. Hani Minecraft'ta 4 kendi envanterinizden de bir şeyler yapabiliyorsunuz ya. Crafting table yapınca da sınırsız, hani 9 blokluk bir alan sağlıyor. Bu da onun gibi bir şey. Mesela şöyle göstereyim. Bakın şurada alttan kendi envanterimden bir şeyler yapabiliyorum. Tenekedir, fenerdir falan filan. Ama bu yazıcıda ise daha büyük şeyler var. 3 çeşit yazıcı var benim bildiğim. Bu en küçüğü. Hepsinin çalışması için enerjiye ihtiyaç var. Enerjiyi de alıyorsunuz. Hop. Tak. Böyle bağlıyorsunuz. Budur. Burada da görevleriniz var. Sürekli bu görevlerin etrafında oynayın. Çünkü yani size önemli şeyler veriyor. Bakın şu görevi mesela yaptım. Kabul edeceğim. Bana 500 byte verdi ve zincir verdi. Zinciri alıyorsunuz. Bakın zinciri aldım. Envanterimde zincir göstereyim. Burada. Zinciri eğer şuraya koyarsanız tam olarak gördüğünüz yere ilerlerken hangi tuşlardı onlar? Heh. T tuşuna bastığımda görüyorsunuz. Bile koyuyorum. Onun da yine biliyor musunuz? Mesela şu an sol taraftaki bu çanta bölümü T tuşuyla kullanılıyor. Sağ taraftaki Y olması lazım. Yok, her türlü T'ymiş, pardon. Geç. Shift sol klikle bunları geri alıyorsunuz. Ha, bu arada oksijenim bitiyor. Bir düzelim. Aynen. Şu gördüğünüz şeyler maden. Oyun gerçekten güzel bir oyun. İnşallah seversiniz. Severek oynarız. Eğer siz izlerseniz ben de zevkle oynarım. Güzel bir oyun. Oksijeneratöre zincir bağla. Zincir dediği bu. Al. Mesela görevler çok basit. Oyunu öğretiyor şu an. Ben birazcık daha şöyle bir zincirleri yayayım. Aynen. Ne güzel. Şimdi bunları kazacağız. Ama görev bekliyorum kazmak için.
Bu arada C'ye basınca da koyuyormuş zinciri. Onu vermiş oldum. Oksijeneratöre zincir bağla. Bağladık. Bir ağ geçidi odası. Ha bu şey. Bu ne biliyor musunuz? Nerede? Bulutlardan gözükmüyor ama şu pusulada gördüğünüz şey var ya, mor. Oraya gitmemiz lazım. Oyunun gizemlerinden birisi. Kabul edelim bu görevi. Bunu da kabul et. Bunu da kabul et. Şimdi kaynak sağlama. Bileşen ve reçine topla diyor. Burada da küçük teneke verdi. Bu küçük teneke kaynak deponuz gibi bir şey. Küçük teneke her zaman envanterinizde olmalı. Bu da harbiden öğretici gibi bir şey oldu bu. Çok iyi. Küçük teneke arkadaşlar ne biliyor musunuz? Mesela burada ben blok kazdım. Gördüğünüz gibi. Hafif bir doldu. Şöyle göstereyim. Çok hafif bir doldu. Üstüne bir beyazlık çıktı. Eğer toplama modundayken C'ye basarsanız gördüğünüz gibi değişiyor. Bu yükseltme. Şöyle yapıp geri yükseltiyorum. Şu düzleme. Bakın basbayağı yani düz oldu burası. Bu da temel şey. Sakın bu arada bu şeyleri kırmayın. Bunlar araştırma öğeleri. Bunu kırarsanız üstünde bir daha araştırma öğesi çıkmaz. Şundan bahsediyorum. Siz bunları kırın abi. Bu arada herkesin haritası farklı oyundaki. Hani ben böyle bir haritadayım. Siz bambaşka bir haritada olacaksınız. Gezegenler aynı ama haritanın yapısı farklıdır diye düşünüyorum. Ya direkt şöyle basacağım ya. Burayı sonra düzeltiriz beyler. Şimdilik böyle bir şey yapalım. Ses nasıl? İyi, ses de güzel. Bayağı bir bileşen varmış be. Bu arada şöyle bir trik var. Eğer madenin olduğu yere C ile düzleştirme yaparsanız bakın. Kırmadan çoğu geliyor. Böyle bir garip bir bug var. Hala düzeltmemişler. Mesela şöyle derinlere kazın. Sonra bir anda tık. Evet. Envanterim doldu. Gördüğünüz gibi. Zincirim var. Zincir yapmayacağım. Küçük jeneratör yapalım bir tane.
Küçük jeneratör nedir? Jeneratör bu gördüğünüz şey. Organik koyuyorsunuz abi ve bu size enerji üretiyor. Enerji her şeydir oyunda. Bakın. Envanterinizin ortadaki o sarı şey var ya. Enerji. O enerji, elektrik. Üstteki de oksijen, mavi olan. Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağım burada. Şuraya bir C ile alalım şunları. Tamamdır. Bunları ne yapıyorsunuz? Erken oyunda alın bileşenleri atın böyle. Çukur kazıp böyle atın madenlerinizi. Biz arkadaşlarla oynarken öyle yapıyorduk. Bu arada en çok arkadaşlarınızla oynarken zevk alırsınız. Tek başına çok bir etkisi olacağını sanmıyorum oyunun. Buraları bir temizleyelim. Bu da öğretici, yani yavaş yavaş öğrete öğrete oynuyorum. Yani amacım öğretmek değil. Yani bu bir gameplay videosu. Hafif de öğretiyorum işte. Bildiklerimi anlatıyorum. Bir yerden sonra benim bildiğim şeyler bitecek. Zaten çok bilmiyorum oyunu. Dediğim gibi arkadaşlarınızla oynamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Tek oynamayın. Benim gibi tek oynamayın. Benim müsait olan arkadaşım olmadığı için tek oynuyorum. Malum herkes sınava çalışıyor. Ben burada YouTuber olmaya çalışıyorum. Durumlar karışık. Öyle diyelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, yani buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şuraları biraz düzleştirelim şöyle. Pek düz olmadı ama kabul edilebilir gibi. Peki. Evet, bir envanter dolusu bileşenimiz daha var. Bunları böyle otomatik bırakma yok mu ya? Bileşenlerimizi topladık. Şuradaki kalsın. Reçine de toplayalım da görev bitsin. Reçine oksijen filtreleri açısından önemli. Oksijen filtresi yapıp boşlukta, yani oksijeniniz olmadığı yerlerde nefes alabiliyorsunuz. Bir nevi bir şey gibi düşünün. Gaz maskesi mi yok? Ne deniyor? Oksijen maskesi gibi düşünün ama küçük bir şey. Size oksijen sağlıyor. Şöyle yapacağım. Sonra buraya C ile tak yapacağım. Hepsi gelsin. Yeni bir madencilik taktiği buldum.
Bu arada şu an altımda da bas bayağı var. Bayağı fazla reçine var. Ha şimdi abi neden bu kadar şey yaptın? Çok sıkıldık diyebilirsiniz. Abi sıkılacaksınız çünkü bunlar ileride çok işimize yarayacak. Hani o kadar çok reçine topladık ki ileride toplamamıza gerek kalmayacak. Yani bir süreliğine toplamayacağız. Tamam, burası kalsın böyle. Şu reçineleri şöyle sürükle sürükleye base'e götürelim. Peki. Şuraya da ayrı bir çukur açalım. Reçineyi bırakalım. Reçinelerimizi bırakalım. Bu arada gördüğünüz gibi teneke doldu. Toprak tenekemiz. Şimdi ödüller. Küçük tenekeyi toprak ile doldur. Tamam. Geç. Sadece byte verdi. Kaynak sağlama. Görevi bitirdik. Hop, kafama düştü lan, yavaş atın. Gördüğünüz gibi iki tane orta platform, bir de orta depolama geldi. Bunlar görev yaptıkça geliyor. İstiyorsanız siz de yapabiliyorsunuz. Şimdi platform nedir? Şimdi şöyle göstereyim önce. Mesela orta depolama dediğiniz şey, istiyorsanız böyle durur. Hatta dur. Daha teknik bir şekilde göstereyim. Bir dakika beyler. Şimdi orta yazıcı yapmamız lazım. Reçine istiyormuş. Orta yazıcı yap. Bu işlem enerji tüketiyor bu arada. Bayağı bir enerji tüketiyor. Sığınağınız sürekli enerji tüketiyor. Enerji üretiyor. Pardon, sığınağınız enerji üretiyor. Sığınaktaki enerji de bitebiliyor ama dikkat edin. Şimdi orta yazıcıyı yaptık. Güzel. Bağlayayım. Bağlanmıyor. Peki niye? Çünkü şöyle gösterebilirsem bir türlü bir tuş vardı ya. Heh, ters çevirdim. Bakın gördüğünüz gibi. Altında iki tane giriş noktası var. Bu demektir ki bunun bir şeye bağlanması lazım. Platforma. Bakın. Allah Allah, ne tesadüf. Burada da iki tane giriş noktası var. Nasıl çeviriyorduk bunları ya? Heh, C ile. Tamam, C ile çeviriyoruz.
Bu arada biraz uzağa yapalım. Şöyle tam sınırdan yapalım. Ve tak. Koyduğum gibi çalıştı. Gördünüz. Bu arada görevlerinize R'ye basılı tutup görev gününe bakarak da bakabiliyorsunuz. Arazi aracının kilidini aç. Yazdır. Yükseltme modunu tak. Daha derin, daha hızlı ve daha iyi kazmak için yükselt. Peki. Bir ağ geçidi odası keşfet. Ha, bu zaten klasik görevimiz. Şu ödülü alalım. Bu arada bu depolamayı, bunun da altında delik var ama takmanıza gerek yok. Böyle konabiliyorsunuz. Tabii ben bu depolamayı genelde içine takmam. Gider önemli madenleri koyarım. Şuradaki şeylere bakalım. Ha, ne dersiniz? Ne var ne yok. Bakalım. Burada bir küçük maden diyecektim. Değilmiş. Oyun fake attı. Aha! Evet beyler. Çalışan bir rüzgar türbini bulduk. Bu çok güzel. Başlangıçta yani size üst düzey bir enerji sağlıyor. Video kaç dakika? 16 dakika. 16 dakikada bu arada aşırı iyi ilerledik. Hani iyiyiz. İyiyiz. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Şöyle yapalım. İkisi bağlansın. Bu arada shift sol klikle böyle elinize taşıyabilirsiniz. Ya da şöyle yaparsınız. Bırak, şey yap, bırak, şey yap. Burada gördüğünüz gibi sığınağımızın bir şey var, deliği var. O deliğe jeneratör takabilirsiniz. Ha, görevimiz varmış zaten. Evet. Küçük jeneratörü yazdır ve küçük güç ağına bağla. Aynen, bu bir görevmiş. Ve bize ne kazandırdı bu? Pil. Pil bildiğiniz pil. Farklı bir şey yok. Takıyorsunuz. Şarj ediyor. Budur. Peki şimdi bize iki tane platform verilmişti. Aynen. Öbürü de burada. Gel. Bu arada böyle platformları birbirine bağlayabiliyorsunuz. Bağlaya bağlaya ilerleyebiliyorsunuz. Base'inizi büyütebilirsiniz. Şey gibi durdu. Eskiden oyuncak arabalarda yapardınız ya. Oyuncak, nasıl desem, oyuncak araba setlerinde böyle olurdu. Hani yol yaparlardı. Benim bir tane falan vardı. Bayağı güzel olurdu. Aklıma o geldi şunu görünce. Güzel günlerde. Şimdi büyüdük. Aa, şurada bir tane daha küçük şey var. Bu da büyüdük büyüdük diyorum her videoda da yani. Çok büyük değilim. 18 yaşındayım sadece. Kendi halimce triplere giriyorum. Onu siz takmayın. Bu byte'ları toplamayı unutmayın.
Bakın bu da küçük rüzgar türbini. Bu envanterinizde kalsın, işe yarar. Görevlerimizi alalım. Aktiften şurada görevleri, öbür görevleri de alalım. Lityum peşinde. Bakın bu görev şu an yapılmıyor. Niye? Lityum bu gezegende yok. Ona nasıl bakarsınız? Göstereyim. ESC'ye bastınız. Roket simgesi yani astropedi, gezegenler. Bizim gezegenimiz bu. Silvia. Silva. Sfalerit ve malakit bulunuyor. Sfalerit alüminyumdu galiba. Malakit de bakır. Desolo, wolframit, sfalerit. Wolframit'in ne olduğunu bilmiyorum. Malakit, wolframit, lityum, titanit. Bakın lityum. Gördüğünüz gibi. Hematit, lityum, glacio, titanit, hematit ve atrox. Bu da gittikçe zorlaşıyor. Hani bu kolay, bu da kolay. Orta, orta, zor, zor. Oyunda hani zor diyor ama düşmanınız yok oyunda. Hani size saldıran çiçekler falan var ama öyle şeyler değil yani. Ciddi şeyler değiller. Olduğu yerden saldırıyor. Yaklaşırsanız hasar yiyorsunuz. Şimdi bu büyük platform B. B dediği zaman böyle oluyor. Yani yanında iki tane küçük platform. Ortada büyük platform oluyor. Orta platform. Bu bayağı ekonomik bir şey bu arada. Hani büyük platform B yapmak ekonomik bir şey. Kilitli yazısı ne diye soracak olursanız basıyorum. Bastıktan sonra bakın hiçbir türlü sol tıka basamıyorum. Kilitli çünkü. Her şeyi kilitleyelim de sonra düzen bozulmasın. Şimdi görevimiz neydi? Ne oluyor lan? Rüzgar lityumu itti herhalde. Bakalım görevlerimiz neler? Eritme fırınının kilidini aç ve yazdır. Laterit'ten alüminyum rafine et. Peki. Araştırma odası yazdır. Yazdıralım. Araştırma odası. Bir reçine. Aldık. Bu arada bu küçük jeneratörden her zaman yanınızda bir tane olsun. Küçük jeneratör nasıl çalışıyor onu söyleyeyim. Geliyorsunuz. Buradan tek tık tek tık yapın burada. Bir tek sol tıka bakın, bırak. Sol tıka basın, bırakın. Ve organikleri toplayın. Ne oldu lan? Ha, bu arada bakın. Şu an elektrik üretiyor ya bu. Kaldırdım. Gördüğünüz gibi altındaki sarı bar yok oldu. Yani illaki platformun bağlı olmasına gerek yok. Elektrik alsın yeter. Seni şöyle koyacağım.
Şöyle yapalım. Araştırma odasını büyük ihtimalle buna koyarım. Araştırma odası büyük bir şey. Yani burada enerji yok. Enerji yoksa şöyle yapıyorsunuz. Enerjinizin olmaması demek yazıcıların hızını ve araştırma odasının hızını bayağı bir etkiler. Base'inizde kesinlikle enerji olsun. Hani kesinlikle olsun. Araştırma odasını yaptım. Araştırma odası nedir? Ondan bahsedeyim. Etrafta küçük bir gezintiye çıkalım hatta. Öyle bahsedeyim ya da bu arada jeneratör çalışmadığı sürece durdurun. Boşa gitmesin enerji. Şu an zaten pil gördüğünüz gibi full. Bu da bu pili base'e bağlamanın olayı ne? Onu söyleyeyim. Base'deki enerji azalırsa pildeki enerjiyi çekiyor. Sığınağımız pildeki enerjiyi çekiyor. Öyle güzel bir şey var. Video boyunca susmadım yani o derece sağlam bir video olduğunu düşünüyorum. Burada bu arada öğrenim yerine geldim. Byte. Bu byte kısmındayız. Bu ne? Hani görevlerden gelen byte'lar var ya. Onları öğreniyorum. İşte onlarla yeni özellikler açıyorum. Geç. Lityumun peşinde geç. Arazi aracının kilidini aç. Eritme fırınının kilidini aç ve yazdır. Kilidini aç diyorsa abi sıkıntı. Bu iki fener kalsın, işe yaramıyorlar. Şimdi bana iki tane bileşen ver. Bileşenlerle bir tane zincir yapacağım. Bu arada koşmak var oyunda. Koşabilirsiniz. Bu gördüğünüz şeyler maden, seramik. Şimdi toplamayacağım ya da toplayalım. Gördüğünüz gibi bu arada bundan buldum. Bakın üstüne mouse'u getireyim. Araştırma öğesi. Bunu araştırma odasına koyuyorsunuz ve malum öğreniyorsunuz bunu. Ha, bu amonyummuş bu arada, seramik dedim. Amonyumla seramik birbirine benziyor. Amonyum çok değerli. Hani roket falan bununla yapılıyor. Roket şeyi. Roket yakıtları falan bununla yapılıyor oyunda. Gerçekte bilmiyorum, araştırmadım. Oyunda amonyum çok değerli ama o kesin. Ve bitti herhalde. Sömürdük. Damarı sömürdük. Şimdi organiği alalım. Organik konusunda sakın... Ne oluyor lan? Organik konusunda sakın bekleme yapmayın. Çünkü zamanla olan bir iş. Koydunuz. Buradan tık yapın ve çalıştırın. Dakikada 24 byte üretiyormuş.
Peki. Şu an gece olduğu için tamam, rüzgar türbinimiz çalışmaya başladı. Gece olduğu için enerji yok diyecektim de bizde güneş paneli yok. Neyse, şimdi yedek bir tane daha bulalım. Yedek bir tane daha bulurken maden aramaya devam edelim. Bu arada şu enerji şeylerini toplayın. Araştırma örneklerini. Hani ileride. Aha! Etkinlik var. Etkinlik, buna etkinlik kabukları olması lazım ya da oyuna sonradan eklenen şeyler, tam bilmiyorum. Neymiş? Yazısını okuyalım. Galastropod'un attığı bir kabuk araştırma veya hurda için değerli. Bu arada ağaçları yıkabiliyorsunuz ama elinize bir şey geçmiyor. Abi reçine gelmiş ama maalesef ki dostum alamıyorum seni. Ya da gel envanterimde seni taşıya taşıya götüreyim. Şurada araştırma örnekleri var. Görüş alanımızı mahvediyordu. Kırdım. Tamam. Şimdi işte örneklemeye başlıyoruz. 3 tane zincir verdi. 3 zincir. Oyun diyor ki bize git etrafı keşfet. Amonyumlar değerli. Şöyle koyacağım. Ha, arada top niyetine amonyumla oynayabilirsiniz böyle. Biz halı saha yapıp oynamayı denemiştik ama pek başarılı olmamıştı. Bu arada bunu istiyorsanız bırakın. Şunu. Böyle bırak, tak buraya. Fark etmiyor. Evet. 26 dakika olmuş. Bu videoyu burada bitirelim o zaman. Çünkü video biraz uzayınca izlenmesi düşüyor. Kısa videoları daha çok seviyorsunuz, onu anladım. Videoyu burada bitirelim. Eğer seriyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve hatta yorum atıp beğendik devamı gelsin demeyi unutmayın ki ben anlayayım hani izleyenlerin olduğunu. Tabi yine ben istatistiklerden görüyorum ama çok belli olmuyor, o kadar iyi bir istatistik şey yok YouTube'un. Aslında var da karışık biraz hani. Kaç kişinin videoyu baştan sona izlediğini göremiyorsunuz. Öyle bir şey var. Neyse dostlar, video izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.